Atletizmde hedef Tokyo'dan sonra Los Angeles. Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Ahmet Karadağ, Dünya Şampiyonası ve olimpiyatlarda başarılı olmayı hedeflediklerini söyledi.
Yol yarışları bizim için önemli olmakla beraber tabii ki sportif manada da yaklaşık 20-25 bin civarında aktif olarak yarışmalara katılan lisanslı sporcumuz var. Bunun dışında da yüz binlerce, hatta milyonun üzerinde okul sporlarında yarışan, henüz daha kulüp tarzında lisanslanmamış ancak başarılı atletlerimiz de altyapımızda yürümeye devam ediyoruz. Önümüzdeki ay Japonya'nın Tokyo şehrinde yapılacak Dünya Şampiyonası'na da en üst seviyedeki Elite Plus atletlerimizle katılacağız. Ayrıca bizim için tabii ki önemli olan ve Spor Bakanlığımız, Genel Müdürlüğümüz için en önemli olan olimpiyatlar için de hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz. Bizim için en önemli olan organizasyon da olimpiyatlar ve 3 sene sonra yapılacak olimpiyatlarda Los Angeles'ta, Amerika'da başarılı olmak için, madalya almak için elimizden gelen ne varsa bakanlığımızla beraber, federasyonumuz beraberce çalışarak bu başarıya gitmek için tüm imkanlarımızı kullanmaktayız. Siyahi sporcuların evet genetik olarak bir takım hem kas yapısı, hem kemik yapısı, hem tendon yapısıyla ilgili bir takım avantajları olmakla beraber biz tabii bunu bir takım idol olabilecek bir Ingebrigtsen'in Norveç'te 5,5 milyonluk yerde çıkıp da uzun mesafe koşullarında bile her türlü siyahi atleti geçtiğini gördüğümüzde tabii ki biz de ümitlendik ve o modelleri inceleyerek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İlk etapta bu yıl 2 milyon 200 bin tane öğrenciyi tarayarak bunların arasında 10 ile 14 yaş arasındaki 80 tane en başarılı, en hızlı sporcuyu seçtik ve bunların arasından da başarılı olanları, birinci olanları yurt dışında bir takım yarışmalara göndererek orada o çocukların da vizyonlarının ilerlemesini sağlamaya çalıştık. Altyapıyla beraber bu çocukların genetik yapılarını da tarayıp ileride bize iyi atlet olabilecek kişileri seçmeye çalışacağız. Bilimsel olarak ne yapılması gerekiyorsa o çocuklarla beraber yapacağız. Tabii bunun için bir takım projelere başladık. Bu projeler de uluslararası olarak özellikle Dünya Atletizm Birliği ve Avrupa Atletizm Birliği tarafından desteklenmekte. Hem maddi hem manevi olarak bize maddi desteklerin dışında antrenör desteği, bilgi desteği ve bilimsel destekler vermeye başladılar. İnşallah bakanlığımızla beraber bu projeyi sonlandırdığımızda çok iyi, çok başarılı atletlerimiz olacak. Önümüzdeki olimpiyatlar ve ondan sonraki olimpiyatlarda bunların da yavaş yavaş meyvelerini almaya başlayacağız. Bu yıl tabii atletizmdeki en önemli arenalardan bir tanesi Diamond League. Diamond League'de sporcularımız yarıştı. Oralarda da başarılı oldular.
Diamond League gibi bir arenadan sonra şimdi Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Dünya Şampiyonası'nda tabii bütün dünya geliyor. Madalya alma ihtimalimiz çok olmamakla beraber sırıkla yüksek atlamada Ersu, 3 adım atlamada Tuğba, 400 metre engellide de iki tane genç pırlantamız var. Onlarla bir takım madalya ya da en azından finaller için çarpışacağız.